Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Şanlıurfa Harran Kümbet Evleri'ndeyiz. İçerisini falan gezdim. Tarihi nesneler çok fazla var. Şu an gezimin başlangıcındayım. Arkadaşlar şimdiki durağımız Tarihi Gümrük Hanı. Burası eskiden kervansaray olarak kullanılıyormuş. Şu an günümüzde ise tarihi bir kafe şeklinde kullanılıyor. Yöresel içecekler falan var. Haydi o zaman gezip görelim. Arkadaşlar şimdi Urfa sokaklarını geziyoruz. Arkadaşlar burası Hazreti İbrahim'in doğduğu makam. Burası yılda milyonlarca ziyaretçi uğruyor. Arkadaşlar şu an Balıklı Göl'deyiz ve buranın cidden çok ayrı bir atmosferi var. Birçok kişinin bildiği üzere burası Hazreti İbrahim'in yakılırken ateşin su olduğu, odun ve çalıların da balık olduğu bir yer. Gezimizi muhteşem bir sıra gecesiyle bitirdik. Şanlıurfa'yı Gerçekten çok beğendim. Bir sonraki gezilerimizde görüşmek üzere.